2 aylık bir aradan sonra tekrar GTA 5'teyim. Bu bölüm trafik kurallarına uyarak araç süreceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Merak ediyorum bunu. Oyunumda benim ufak tefek sorunlar var. Kasma sorunlar gibi sorunlar olabilir. Kusura bakmayın çünkü diğer sistemimde de aynıydı. Bu sistemde de aynı sıkıntılar devam ediyor. Yani bunu zaten birkaç videoda söylemiştim ben, biliyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Şimdi bu bölümde direksiyon setimiz zaten kurulu. Trafik kurallarına uyaraktan araç süreceğiz. Bakalım neler başımıza gelecek. Hep beraber bunları göreceğiz. Şimdi şöyle bir şurada duralım. Arkadaşlar arabayı bir de içeriden sürmek daha mantıklı olabilir bu şeyde. Şöyle ben teybi kapatayım. Kırmızı ışıkta bekleyeceğiz. Oyunun akışına göre biz de hareket edeceğiz. Birazcık böyle bir dolaşalım bakalım. Oynayabilecek miyiz? Neler başımıza gelecek göreceğiz. Trafiğe göre hareket edersek belki bir ihtimal şansımız olabilir. Düz gideceğimiz için mecburen kırmızı ışığı bekliyoruz. Normalde girmemiz lazımdı içeri. Bu şekilde videoların devamı için lütfen like atmayı unutmayın. GTA 5'e devam edebiliriz sizlerin istediği takdirde, haberiniz olsun. Ve arkadaşlar GTA 5 için <clears throat> bir tane SSD almak zorundayım. Sadece GTA 5 çalıştırmak için ve başka mesela 120'lik bir SSD yeter. İçine GTA 5 atıp birkaç yorucu oyunu atmak işte PUBG'dir, odur budur. Çünkü normal şeyden, sistem SSD'sinden kaldıracağım oyunları. Çünkü sistemle aynı anda çalıştığı zaman sıkıntı yaratabiliyor. Mesela kayıtlarımı sistem SSD'sinden kullanarak kaydediyor. Ve bu gerçekten sıkıntı yaratıyor. Şimdi şöyle bir çıkalım. Yani sistem artı oyun biraz sıkıntı olabilir diye SSD'leri ayıracağım. M2 SATA almayı planlıyordum. M2 SATA'nın fiyatları çok yüksek ama M2 SATA'dan vazgeçmiş değilim. M2 SATA'yı da ileride alacağım. Şimdi kasaya böyle 120'lik bir tane SSD takasım var. Yeni bir SSD alasım var. Onu sadece oyun için, sistem kurmayacağım onu. Sadece oyuna atacağım için işte GTA 5'tir, PUBG'dir, ETS2'dir, ATS'dir. Bu oyunları SSD'ye atacağım. Sadece ayrı bir SSD'de oyunlar çalışacak. Ben de rahat bir şekilde sistemde dolaşabileceğim. Şöyle bir yavaş yavaş geziyoruz. Trafikte bekleyeceğiz. Dediğim gibi trafik kurallarına uyarak oyunumuzu oynayacağız bugün.
Ben şöyle şuraya bir geçmek istiyorum. Kırmızı yandı. İçeri dalacağız. Bakalım. Bekleyelim. Çünkü Amerika'da normalde burada geçiş var ama Amerika'da geçiş var ama şu kavşakta geçiş yok. Çünkü şey olması lazım. Yolun şekli olması lazım. Çizgilerle belirtilmiş olması lazım ama belirtilmediği için mecburen bekliyoruz. Infernus arabamız. Infernus'tan gidiyoruz bugün. Kendi araba. Bakalım. Single'dayız zaten. Eğer beğenirseniz bu şekilde videoların devamı için like atmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bayağı uzun zamandır GTA5 oynamıyoruz. Bu oyun böyle duruyor sadece bilgisayarımızda. Oynamak istiyorum ama dediğim gibi bazı sistemsel sorunlar yüzünden oyunu oynamak güçlük olabiliyor. Hani güç bir şekilde gelebiliyor. Şimdi şuradan şöyle bir geçelim.
That shit is fire.
Düz gideceğimiz için şurada bir duralım. Tekrar iç kameraya geçelim. Sağımıza solumuza bakalım. Arabanın uzunları var. Uzunlarımızı kapatalım. Okey.
You owe me $20.
Bu şekilde beklemek ne kadar da sıkıcı gelse GTA5 oyununda. Ama bir şekilde bunu yapmak istedim yani. Ne yapalım arkadaşlar? Şey kurup en baştan bir oyun mu oynayalım? Ne yapalım? Gerçek hayat modu mu yapsak? Ne yapsak? Diye düşünüyorum açıkçası. Sizlerin de bir düşüncesini alabilirim. Güzel bir beğeni gelirse eğer, yorum da gelirse abi işte gerçek hayat modu çek falan gibisinden bir yorum falan söz konusu olursa, çoğunlukla ama nasıl diyeyim böyle 10 kişi 15 kişi tarafından falan böyle söylenirse yapabileceğim bir şey. Evet, bu şekilde camı kırabiliyor şeyden dolayı. Abi burada bir hata söz konusu oldu da ben onu çözemedim. Benimle ilgili bir sıkıntı oldu orada. Büyük ihtimal ışık kaçırdım. Olabilir. İşte fikrim. Şöyle bir geçelim. Okey. Kendi kendine durdu zaten. Sıkıntı yok. <clears throat> İyi, bu camı kırdığın da güzel oldu ha. Dışarıyı görebiliyoruz rahat rahat. Bizim arabada maşallah var. Hop. Abi sen ne yapıyorsun gözünü seveyim, öyle frene mi basılır? Bunda aynalar da göstermiyordu değil mi? Aynen, aynalar araba göstermiyor. O yüzden sıkıntı büyük abi. Bakalım zarın buradayız. Şimdi şöyle bir aşağıya doğru bir devam edelim. Böyle oynamak gerçekten büyük sorun ya. Gerçekten sıkıntı. Ne oluyor be arkada bana mı vuruyorlar ya?
Şöyle birazcık da dışarıdan oynayalım oyunumuzu. Şuradan şu şekilde gidelim oraya girmeden. Ablacığım sorun yok, vurmadık işte. Bir şey yok. Şöyle uzunlarımızı da yakalım. Adamın yanına girdik. Aslında suç yok. Ben normalde adamın yanına girdim şu anda. GTA 5'in trafiği zaten böyle bildiğiniz üzere. Saçma saçma trafikleri var. Biz de onun gibi girdik. Bakalım. Nasıl takla durumlara <laughs> şahit olacağız. Devam ediyoruz. Gerçekten sıkıcı ya. Bu şekilde oyun oynamak gerçekten sıkıcı. Hani bir de klavyeyle oynasak o hep sıkıcı da. Biz Allah'tan direksiyonla bu işi gördüğümüz için. Hani en azından bu trafik kurallarına uymak direksiyonuna daha kolay oluyor. Klavyede sıkıntı. İstediğin kadar gaza basabildiğin için. Kaza yalnız. Gaza basabildiğin için sıkıntı yok yani. Normalde diğer türlü olsa perişanız. Bittik yani, onu söyleyeyim. Hadi bakalım. Deli papi, deli papi. Öyle değildi o. Neyse tamam. Tamam, girmeyeceğim o konuyu hiç. Şimdi buradan sağa dönelim. Devam edelim sonra sağdan. Bilmiyorum ben biz zor mod diyorum ya. Ne diyecektim. Bunda bir gerçek hayat yapıyordum biliyorsunuz, taksicilik falan yapmıştık ama onda tam ben yapamamıştım. Çünkü bir şeyler açık değildi. Kuramamıştık. O zamanlar daha GTA 5'i şeydi yani, ben diğer bilgisayarımda oynuyordum. Diğer bilgisayarda zaten crackliydi GTA 5. Sonra ben oyunun orijinalini aldım. Crackli versiyonda ne kadar şey oynanılabilir ki yani, gerçek hayat nasıl oynanılabilir ki? Crack daha sonuçta crack yani bu. Ama bakıyorum gerçek hayatların hep şeyi eski. Modun süreleri eski olduğundan hani şu anki sürüme kursam bile çalışmayacaktır büyük bir ihtimal. Kaçta 1.44 mu kullanıyoruz biz? Öyle bir sürüm kullanıyoruz ama hani büyük bir ihtimal çalışmayacaktır.
Your car is the shit.
Çalışsa bile sıkıntı çekebiliriz.
So hot.
Ne diyor ya? Ne diyor ya? Ne desin ya? O hamuru kullanan kadın mı ya? Vay anasını. Arkadaşlar ışıkta bekliyoruz ya. Allah'ım. Allah'ım. Niye böyle? Niçin? Sıkıcı ya. Trafikte beklemek gerçekten sıkıcı. Şehir dışına çıksanız çok rahatsınız. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Evet, bize yandı.
Ben seni şöyle bir sollayayım. Şuradan da şöyle bir gireyim. Sarıda geçtim, ben kabul etmem. Hiç umurumda olmaz. Sarıda geçtim arkadaşlar. Kabul etmiyorum yani.
Yo, what's up, man?
Şöyle bir duralım. Okey. Sarıda geçerim. Hiç affetmem bak. Onu size söyleyeyim yani. Arabamız hızlı ya. Allah'tan arabamız hızlı. Yoksa başka bir araba olsun. Kalkıp yetişemeyiz yani oraya doğru. Hani araba hızlı olduğundan yırtıyoruz yani. Sarıda geçebiliyoruz en azından. Her neyse. Şimdi biraz hız yapalım ya. Evet. Şöyle geldik. Şimdi biz dönebiliyor muyuz acaba? Dönemiyoruz duruyoruz. Büyük bir ihtimal dönemiyoruz. Ama dönsek güzel olacaktı. Aa, dönüyormuşuz. Dönerim ben de o zaman. Ne olacak? Şöyle yapalım. Şuraya bir girelim. Yok arkadaşlar, tavsiye etmiyorum hiçbirinize bu gerçek trafik kurallarını, yani GTA 5'in trafik kurallarına uyup oyun oynamayı sakın düşünmeyin. O hatayı yapmayın ya. Çok saçma bir şey abi. Oynanmıyor.
Yo, just stay chilled, all right?
Tamam abi, sıkıntı yok ya. Hallederiz. Ne yapalım? Yavaş yavaş videoyu noktalayalım o zaman. Şu ileriye gidebiliriz. Belki yukarı çıkacağız ama mecburen. Ne oluyor lan? Hadi yeşil, hadi yeşil, hadi yeşil. Yorma beni, hadi. Hadi. Hadi gözünü seveyim, hadi. Evet. Şöyle bir çıkalım yukarıya doğru. Okey. Ya burada da mı kırmızı ya? Ben okey, yeşil, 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 yeşil. Yapıştı. Şöyle bir içeriye girelim. Evet arkadaşlar, videoyu burada noktalıyorum. Güzel bir video oldu açıkçası. Böyle bir oyunun şeyine uyaraktan, trafik kurallarına falan uyaraktan bir sürüş gerçekleştirdik. Ne kadar da sıkıcı olsa da bunu deneyimleyebildik en azından diye düşünüyorum. GTA 5'te değişik değişik içerikler yapmaya çalışacağım. Bunu sizin de katkınız olursa çok sevinirim. Özellikle gerçek hayat modu falan ne dersiniz, olabilir mi acaba? Var mı güncel versiyonları? Varsa onun da linkini atmayı deneyin, güncel versiyonu ama. Ben çünkü arayınca bulamıyorum. Belki sizler bulabilirsiniz. Her neyse. Veda edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoda ben unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.